Sen de hoş geldin. Ailelerimiz hoş geldiniz. Çocuklar hoş geldiniz. Benim en büyük hayalimdi bu. Çocuk meclisi. <laughs>
Ben sizden voleybol sahalarının açılmasını, hayvanların korunması için barınakların açılmasını ve yeşil alanların artmasını istiyorum.
Ahlaki olarak dünya üzerindeki tüm çocukların doğuştan sahip olduğu eğitim, sağlık, yaşama, barınma, fiziksel, psikolojik veya cinsel sömürüye karşı korunma gibi hakları.
Arkadaşlarımı mutlu eder. Okulumuzda geri dönüşüm kutuları olsun isterdim. Çünkü bunlar doğamız için.
Meclisi biz daha da büyüteceğiz inşallah. Orada çocuklar kendi haklarının farkında olacaklar. Ailelerin eksikleri varsa hani yapılması gereken konular birlikte karar verecekler. Bugün Çocuk Meclisimizin başkanı ve yönetimiyle birlikteydik. İnanılmaz mutluyum çünkü en büyük hayallerimden bir tanesiydi. İşte bugün burada kendi fikirlerini ortaya koydular, projelerini anlattılar, ihtiyaçlarını söylediler. İşte böyle olur bu iş. Çocuk Hakları Günü'ne tam yakışan bir evlatlarımızın bu toplantısı çok güzel oldu. Onların sözleri, o meclisten çıkan talimatları biz uygulamak için hep beraber çalışacağız. Tabii kent konseyimizle, Sayın Başkanımızla, efendim Sevinç Hanım'la ve yönetimiyle birlikte tam bir uyum içinde çalışıyoruz. Bu tür meclisler, bu tür çalışmalar tam bir sosyal sorumluluk projesi manasında gelişiyor ve çocuklarımızın haklarına sahip çıkması için de uğraşıyoruz.
Ben Atakan Yurtyapan, Çocuk Meclisi Başkanıyım. Öncelikle bize bu fırsatı sunduğu için Ahmet Başkanımıza teşekkür ediyorum. Bence bugün sunulan fikirler gayet güzel fikirlerdi, yapılması gereken şeylerdi. Bunların yapılacağına inanıyorum, destekçisiyim. Ben başkanımızın bize gayet sıcak, kendi çocukları gibi davrandığını düşünüyorum. Bu sıcak davranışından dolayı da ona teşekkür ediyorum.
Bugün Kent Konseyi'nde başkanımızla birlikte fikirlerimizi konuştuk. Kendisi sağ olsun bizim fikirlerimizi dinledi ve fikirleri yapmak için yola koyuldu. Kendisine bizim fikirlerimizi çocuk olmamıza rağmen dinlediği için çok teşekkür ediyorum.
Bugün içeride başkanımız bizi çok güzel karşıladı. Çocuklarımızı dinledi. Hepsinin tek tek mektuplarını, notlarını aldı ve Balıkesir için neler yapabileceğini anlattı. Çocuklarımız kendilerini çok değerli hissettiler ve bu bütün Balıkesir çocukları için e, güzel bir projeler gerçekleştireceklerini söylediler. Çok iyi oldu çünkü bazı şeyleri e, bizler değil artık çocuklar görebiliyorlar. Onlar eksiklikleri daha iyi kavrayabiliyorlar.